Hem röntgen <clears throat> hem otomatik otomatik nişanı var bakın. Pencereye sıkıyor, sol duvara gidiyor. Vay. Yürümeyi bilmeyen insanlar hile sayesinde oyuncu oluyor. Yürümeyi bilmiyorsun, sen oyuncu olduğunu düşünüyorsun hileyle. Ehe. Bakın. Hem röntgen hem otomatik nişanı var. Hı, bir de böyle sırtını almayı pek severler. Otomatik nişanla vurdun. Sırtını alıyorsun. Ne oldu? Güle güle.